Ya hadi geber ya. Geberdi. Tamam la tamam, artık sizdenim ben ya. Hadi bunu yapalım. <laughs> Gelin lan buraya Bavidya anlamlarını. <laughs> Dayı ne sövdün be. Gel lan buraya. Lan oğlum dayı oğlumu bırakın, kafanızı kırarım ha. <laughs> Hadi geberin oğlum. Ne diyorsun lan? Geber lan geber hadi. Oğlum size hayırdır hayırdır. Dayı oğlu bak böyle hareketler yapayım ben ha. Hadi görüşürüz. Dayı nereye gittin, görüşürüz dedim. Lan bu götün arasında ne çıkardı, bu ne lan? Oo bin dokuz yüz seksen lan iki bin yirmi dört yılında şunu görüyorum, burada insanlar var. Lan iki bin yirmi dörtte insanlar yok mu zaten? Lan ne konuştun ha? Abuzettin. Ee, Abuzettin. Allah'ım bunları. Bunları sen kendine al Astro kardeş. Astro mastro demeyin lan bana. Bok mu diyek? O ne bacını. Adam öldü hala konuşabiliyor. Nasıl bir saçmalık bu ya? Ne konuşuyorsun lan? Kafanı keserim ha. Ben ne yaptım dayı sana ya? Bir bakıyorum ben de ona. Ne? Geber lan şimdi senin taşlarınla kafana geleceğim oğlum. Gel lan buraya. Ben ilk başta Titan kameraman zannedeceğim ama ben öyle değilim. Titan kameraman çocuğuyum ben. Kılıçdırmen gibiyim aynı. Biliyorsun değil mi? Dayı elli yaşında falan mısın? Konuşma stili ne senin? Gel lan yanıma bak nasıl özelliğim var deli. Deli deli gönlüm deli deli gönlüm deli deli gönlüm oldu yaşayacağım. Dayı sus artık, ne konuştun he? Geberdi geberdi hadi karışma sen ona. Geberdi mi? Kameraman ordusu hazır. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan orada, elime yakıştırma hayvanlar şimdi olanı başlıyor. Selamun aleyküm. Sizi aldıracağım şimdi, anlayın bunu. Şimdi geber. Abla ne konuşuyorsun? Geberdi. Kafamı kesmeyin annene bacına. Geberdi. Ya sus artık be. Ay. Lan. Oo, karıya bak lan. Çok güzelmiş. Lan sus lan. Bana laf atmasınlar. Soğulayım onlara. Abla senin konuşma şeklini s- Ya sen buraya ben onu tut, elini ver. Elini tuturum. Tasalarım biter. Dünyayı yakarım. Ama kader ikimiz de kalır. Sözlerden bir. Abla sus artık, sus sus.
Müzik çalıyor, ben söylemiyorum ki. Abla artık sus gözün yani senin ben gelecek hayatını sikeyim abla sus artık. Ya ne diyeyim be? Müzik çalıyor işte. Aa yirmi şerefsiz de bunlar, gelin lan buraya baba diyor deniyor. Yani ama böyle olmaz kardeş ya. Gelin lan buraya işte. Bak gammıştayım ne bana. Lan ne oluyor? Ha gelin bakalım buraya. Lan bu nereden çıktı lan şerefsiz. Bakalım sen. Uy, kovalamaya başlasın. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Baba diyor. Yakalayamadı kardeş işte, gördün. Michael Jackson, Michael Jackson, Michael Jackson. Ne diyor be bu? Evlatlar kaçsak iyi olacak. Yoksa bizim odamızı belleyecek lan. Lan bu ne? Oy sarhoş oldum lan. Hayır, bu savaşı kaybetmeyeceğiz. Yes. Buraya gel koca velet. Koca velet. Adı üstünde koca veletim ben ne söyleyeceğim ki? İşte böyle. İşte böyle. Dur bakalım orada. Kameramız sakin ol. Sakin ol. Sesleriniz yankılanmasın artık. Yankılanmasın. Çenenizi kapatın. Sadece bana bakın. Sıra bende. Veletler. Veletler. Dur bakalım. Dur bakalım. Hepiniz öleceksiniz astrolar, astrolar. Arabaya dönüştü hayvan amına. Allah belanı versin Astro. Ne diyorsun lan babacıya mi? Aha. Oh. Beni unuttunuz hemen ha. Kameramanlar, Spidermanlar, T V'menler. Başka bir ırk yok zaten şerefsiz Titan T V'men. Sus lan Astro, kafanı keserim ha. <laughs> Titan T V'men sus artık. Lan oğlum bak senin kafanı keserim. T V'mden ne istedin lan şerefsiz. Şuna bak. Ya şu kaskını çıkarıyorsun, gökte sokacağım şimdi o kaskını ve gözlüğünü. Şimdi geber. Titan T V'men sus lan artık, bir yani şey olacak ya. Sen sus lan babacı deli mi? Ya Allah'tan ne yapıyorsunuz da? Ay ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Lan dur lan lan dur lan dur lan dur. Dur lan dur lan. Ben sinirlendiniz ha. Oy lan T V'm ne lan? Ah, geber şimdi seni pislik şey. Geberdin sonunda. Sonunda. Geberdi verdi. Kameraman ordusu hazır hazır. Şimdi onların işini bitirmeye gideceğim.
Ah! Ah! Beni sinirlendirme minik şey. Sadece bu hayır. Ah! Yaşlı şey, çeneni kapat. Şimdi beni dinle sadece. Titan kameraman nerede söyle. Bilmiyorum. Yalan atma. Sus lan. Oh, ne oluyor? Tır tır tır. Sen çeneni kapat minik şey. Minik şey, ben onunla konuşuyorum lan. Ya beni sinirlendirdin. Piç. Yiğit. Sen öldün sonunda. Kafana veda et. Daha doğrusu. Vücuduna, vücuduna. Geberdin ama sonunda değil mi minik velet? Öyle değil mi? Haklı mı değil mi biliyorum, söylesene. He, haklısın haklısın. Ben sana daha iyiyim ama. Titan Team Man. Titan Team Man. Sevgilim ne yapıyorsun? Oo, Titan Team Man şu tipe bak lan, git Apriyet Allah beyze. <laughs> Tipiniz. Lan oğlum alfa kameraman tipine dalga geçme, şimdi kılıcımı kafana sok. Ana. Bismillahirrahmanirrahim. Yakında gelsem kötü yerim ama böyle olmaz ki ya. Yakında çıkarsın ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu sefer hiçbir yere kaçamayacaksın Titan T V Man. Öleceksin, öleceksin. Sanırım ben öldüm.